Bugün şey deneyeceğim. Ne yapalım bilmiyorum. Ben gireceğim. Siz bakmayın. Evet, şifreme bakmayın. Evet, bugün Xmod Games deneyeceğiz. Olacak mı bakalım. Tamam. Şöyle biraz kurcalayalım. Çık. Aha, fotoğraf çıktı. Tamam. Şunu da rekod dersek. Ha, video çekiyor. Anladım anladım. Güzel güzel güzel. Clash'ta neler ne olur acaba? Clash'ta hilesini yapabileceğim mi acaba? Telefonum rootlu mu rootsuz mu bilmiyorum. Büyük ihtimal rootludur diye biliyorum ben. Ee, hadi bakalım. O ya. Evet, yine X moda girelim biz. Nerede? Ah tamam. Clash. Clash yaptım. Çıkıyor arkadaşlar. Herhalde artık Mobizen'e ihtiyaç kalmadı. <laughs> Çekiliyormuş, durun. Yazdım. Tamamdır. Şimdi girelim bakalım ne olur. Allah'ım ya. Deli olacağım orada şu. Evet. Lakot çık lan. Can ya da dur.
Evet. Dalalım. Ya da durun. Şimdi güzel bir para gelecek şimdi. Ben de Xmod Games yapmadan duramam. Ya security yüklü diyor ya. Abi benim ne iş, işim ne? Allah rızası için söyleyin, anlatın bunu bana. Allah Allah, Xmod Games olmuyor mu lan? Allah Allah, Xmod diyor. Join. Şu Xmod'a sinir oldum ben. Aman. Güzel mi? Dalsam mı lan? Daha iyisini buluruz. Biraz arayınca elbet çıkar abi. Var ya, çıkması kendimi balkondan atarım. elli dokuz bin geldi. Belediyesi dışarıda. Al abicim. E, abi adam o kadar kupa biriktirmiş, şey yapmamış yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ne problemden bir şey olmaz. Abi bize böyle gelme la. <gasps> Bas git. yüz bin lazım en az. En az yüz bin. Abi bize böyle gelme. Bana böyle gelme. Bak. Oh, hissediyorum. Hissediyorum. Geliyor. Tamam, bari sizin açın hatırınız için. Beyler, Clash bana küstü. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Harbi küstü. Gel arkadaş barışalım ya. Ulan ulan. Harbi ya. Arkadaş harbi küsmüş lan bize. Ahmet ya.
Tamam. Ben bir de telefonu rootlayarak geleceğim. O zaman Mod Games'i deneriz. Yani bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, ama sadece şeylerde için olacak ve asla şeyle video çekmem ben. Onu söyleyeyim, benim için Mobizen. Mobizen vallahi da adamın dibi yani. Sesimi kaydediyor, diğerlerinde denedim ama ses yok, ses yok, ses yok, ses yok. Bir de her zaman videomu çektikten sonra izliyorum arkadaşlar. Abi lan bizi bir bölüm boyunca arattıracağım mı la? Bana böyle gel işte. Bana böyle gel. Bana böyle gel. Anladın mı? Allah ne yapacağımı şaşırdım lan. Şu at gitsin. Hücum hücum. Bana böyle gel. Bana böyle gelin. Bana hep böyle gelin. Uf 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 uf. Kardeşim hiçbir şey alamadım ya. Uf, bir şey daha fazlası lazım bize. Olsun ama yine canımız sağ olsun. Arkadaşlar bu bölümü bitirelim. Moralim bozuldu. Uzun süre bir benden Clash beklemeyin. Tabletimi rootlayıp sadece bir bölüm çekerim de ondan sonra ben felçim. Görüşürüz.